Günaydın.
Günaydın. Beni kontrole mi geldin?
Evet.
Bana ne kadar güçlü ve stabil olduğumu söyleyeceksin. Neyin var?
Bir şeyim olduğunu nereden çıkardın?
Burada her şeyi gözlemlediğimi sana söylemiştim, unuttun mu? Jülide Hanım'la konuşmadın değil mi?
Evet.
Tamam, senin için de bir plan hazırlıyorum o zaman. Dinle. Şimdi Jülide Hanım'a gidip bu adam sizi aldatıyor. Bir defa değil, hem de birçok kez. Siz belki onun değiştiğine inanmak istiyorsunuz ama bir insanın davranışları kolay kolay değişmez. Neyse odur diyeceksin.
Güzel plan. Ama asistanlığımın geri kalan kısmını sürünerek geçirmemi istiyorsun galiba.
Aslında...
Ne olur. Yeterince zor durumdayım. Ve bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Tamam? Evet, gül olsun. Tamam. Söylediğim adrese gönderin. İyi günler.
Göz göre göre bir kadının aldatılmasına yardım ediyorsun. Hiç yakıştıramıyorum senin gibi tatlı birine.
Ne yapayım? Onların berbat bir ilişkisi varsa ben ne yapayım? Biri bana kirli işlerini yaptırıyor. Öbürü beni casusluk yapmaya zorluyor.
Sen buna ortak olmak zorunda değilsin.
Nihan, arada kaldım. İkisi de benim şefim, anlamıyor musun?
Anlamıyorum efendim. Bak, tek yapman gereken gidip kadıncağıza durumu anlatmak.
Ve Arslan Bey'in neşterini böğrüme saplamasını beklemek.
Öyle bir şey olmayacak. Çünkü ben devreye girip seni kurtaracağım.
Ya, peki nasıl yapacaksın bunu?
Bana bakın Arslan Bey. Eğer Ahmet'e kötü bir şey yaparsanız şah damarımı patlatıveririm diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ah! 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 Ah!
Dur, hareket etme. Dur, hareket etme. Tamam, tuttum. Durdurdum, tamam.
Patladı! Damarım patladı!
Evet, damarım patladı.
Bunun gerçekten olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim. Nihan sakin ol. Nihan sakin ol. Şu telefona uzanabilir misin? Yavaş. Yavaşça.
Galiba evet.
Tamam. Yavaşça. Yavaş, fazla hareket etme. Şimdi 111 çevir ve ahizeyi kulağıma koy, tamam mı?
Alo, cerrahi bölümü, ben hemşire Melek.
Ben asistan Ahmet. Nihan Asbay'ın karotis damarı patladı. Çabuk buraya acil yardım gönderin. Hemen Aslan Bey ve tüm damar cerrahisine acil çağrı yapın. Evet, acil çağrı yapın. Eğer biraz daha zaman kaybedersek mavi kod vereceğim. Evet, mavi kod, hemen acil yardım gönderin. Sakin ol. Nihan. Nihan sakin ol.
Mavi kod. Bu öleceğim anlamına geliyor yani, değil mi?
Hayır. Hayır. Sadece durumun aciliyetini belirtmek için. Alabileceğimiz tüm yardımları alabilmek için söyledim. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin, tamam mı? Sakin olmanı istiyorum Nihan. Sakin olmanı istiyorum, tamam mı? Ölmeyeceksin. Anlaştık mı? Tamam. Tamam, sakin ol.
Al şunu, destek yap. Hemostazı sağlayacak derecede baskı yap. Bize bulabildiğiniz kadar kan kroslatın. Her duruma karşı tedbirli olacağız, tamam mı? Hastayı hemen ameliyata alıyoruz. Murat, Ahmet'in yerine geç. Peki. Yavaş, sakin. Hazır mısın Murat? Al. Tamam. Gidiyoruz, tamam. Geri çekil. Hadi çabuk çabuk çabuk. İyi iş çıkardın delikanlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.